Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını dizisi yeni sezona bomba bir başlangıç yaptı diyebiliriz. Peki yeni bölümde Yalı Çapkını dizisinde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Yeni bölüm fragmandan da anladığımız kadarıyla Ferit artık çocuk sahibi olmak istiyor arkadaşlar. Tabii ki de Seyran'dan da ilk önce buna olumsuz bir yanıt geliyor arkadaşlar. Genciz, daha sonra yaparız gibisinden konuşuyor Seyran. Tabii ki de Ferit bu olayın üstüne gidecektir ve tüm çalışmalarına rağmen çocuklarının olmadığını anlayacaklar. Daha sonra ise arkadaşlar doktorun yolunu tutacak olan ikili Seyran'ın kullandığı ilaçlardan dolayı bebeğinin olmadığını ve olma olasılığının da düşük olduğunu öğrenince Seyran ilaç falan kullanmıyorum deyince arkadaşlar ortada, orada jeton düşecek artık arkadaşlar. Ferit anlayacak ki Seyran'a ilaç içiriliyor ve bu olayın peşine düşecek. Yalı Çapkını'nda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi görünüyor. Kimler Ferit ve Seyran'ın bebeği olsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.